Evet, bugün Kartalkaya faciası davasının e, ikinci celsesinin ikinci günü.
Bolu Sosyal Bilimler Lisesi'nin spor salonunda görülen davanın ikinci duruşmasının ikinci gününe on dokuzu tutuklu otuz iki sanık, müştekiler ve taraf avukatları katılıyor. Dün görülen duruşmada sanıklar davaya birleşen iddianame ile dahil olan dört müşteki için savunmalarını yaptı. Duruşmanın ikinci gününde de üç farklı kontrol noktasından geçerek duruşma salonuna gelen müştekiler, hayatını kaybedenlerin yakınları ve taraf avukatları polis ekiplerince adeta didik didik aranıyor. Bolu Baro Başkanı Sinan Barut, otel yangını davasına ilişkin gazetecilere açıklamalarda bulundu. Sanık müdafilerinin kovuşturmanın genişletilmesine ilişkin talepleri olduğunu söyleyen Sinan Barut, Kartalkaya faciası davasının ikinci celsesinin ikinci günü. Bu ikinci celsede özellikle dört tane yaralı müştekinin iddianamesi mevcut davayla birleştirildi. Bu iddianame çerçevesinde sanıkların savunmaları alınıyor. Sanıklar dört yaralı kişi hakkında da ek savunma veriyor. Buna istinaden sanık müdafileri ve mağdur vekilleri tarafından olayın esasına ilişkin sorular soruluyor. Daha önce esas iddianame mahkemeye sunulmuştu. Bu esas iddianameye karşı sanık müdafileri süre talebinde bulunuyor. Ayrıca sanık müdafilerinin kovuşturmanın genişletilmesi talepleri olmuştu. Mahkeme bunları reddetmişti. Bugün yeniden yeni delil veya kovuşturmanın genişletilmesine ilişkin talepler alınıyor. Buna dair mahkemenin olumlu veya olumsuz karar vermesi bekleniyor ve yargılama bu şekilde devam ediyor dedi.
E, bu ikinci celsede e, özellikle dört tane yaralı müştekinin iddianamesi mevcut davayla birleştirildi. Bu iddianame çerçevesinde e, sanıkların savunmaları alınıyor. Sanıklar dört tane yaralı kişi hakkında da ek savunma veriyor. Buna istinaden yine sanıkların savunması çerçevesinde sanık müdafileri ve özellikle mağdur vekilleri tarafından olayın esasına ilişkin sorular soruluyor. Tabi bildiğiniz gibi daha önce iddianame, e, olayın esasına ilişkin iddianame mahkemeye sunulmuştu. Bu esasına ilişkin iddianameye karşı da e, sanık müdafileri e, süre talebinde bulunuyor. Daha önce mahkemeden e, özellikle sanık müdafilerinin tevsi tahkikat yani kovuşturmanın genişletilmesi talepleri olmuştu. Mahkeme tarafından bunlar reddedildi. Yeniden e, yeni delil veya kovuşturmanın genişletilmesi talepleri alınıyor. Buna ilişkin mahkeme tarafından e, sanırım bugün kovuşturmanın genişletmesi için yeni delillerin toplanması ilişkin e, karar verilecek, olumlu veya olumsuz. Buna ilişkin yargılama devam ediyor.
Sanıkların müdafilerinin mütalaya karşı savunmak için süre talepleri olduğunu kaydeden Barut, mütalaya ilişkin iki önemli husus vardı. Birincisi, Kartalkaya faciasında otel yönetim kurulunda bulunan Emine Mürtezaoğlu, Ergül ve kızları hakkındaki iddianamede olası kastı savcılık mütalasında bilinçli taksire çevrilmesi, ikincisi özel idare yetkilerinin burada bilinçli taksirden normal taksire çevrilmesi. Buna yönelik itirazlar sanık müdafileri ve katılan vekilleri tarafından dile getiriliyor.
Dava bu şekilde devam ediyor. Bugün herhangi bir sonuç beklenmiyor. Muhtemelen sanık müdafilerinin mütalaya karşı savunmalara süre talepleri olacak. Ayrıca Turizm Bakanlığı tarafından soruşturma izni verilen şüphelilerin henüz davaya dahil olmaması ve bu yönde iddianame düzenlenmemiş olması da içeride tepkilere neden oluyor. Bu iddianamenin bir an önce hazırlanarak dosyayla birleştirilmesi talep ediliyor diye konuştu.
Tabii mütalayla ilişkin önemli olan iki tane husus vardı. Bu konu içeride özellikle irdeleniyor. Birincisi e, Kartalkaya faciasında otelin yönetim kurulunda olan Emine e, Mürtezaoğlu Ergül ve kızları hakkındaki daha önceki iddianamede olası kastın e, savcılık mütalasında bilinçli taksire çevrilmesi. İkincisi özel idare yetkililerinin burada bilinçli taksirden normal taksire çevrilmesi. Bununla ilgili itirazlar e, mahkeme tarafından sanıklar müdafi ve katılanlar vekili tarafından yerine getiriyor. Dava bu şekilde şu anda devam ediyor. Bugün herhangi bir sonuç beklenmiyor. Bugün muhtemelen e, ikinci duruşmanın ikinci gününde e, dediğimiz gibi savunmalara belirtmek üzere özellikle sanık müdafileri mütalaya karşı savunmalara karşı e, süre talebinde bulunacaklar. Bunu daha önce de ifade ettiler. E, tabii beklediğimiz bir başka noktada e, biliyorsunuz Turizm Bakanlığı tarafından soruşturma izni verilen e, şüphelilerin halen mahkemeye dahil olmamış olması, onlara ilişkin herhangi bir şekilde bir iddianamenin düzenlenmemiş olması. E, buna ilişkin de e, içeride tepkiler var. Bir an önce o mütalanın, şey, iddianamenin de hazırlanarak bu dosyayla birleştirilmesi talebinde bulunuyor.
Beklentilerin herkesin hak ettiği cezası olmasını belirten avukat Sinan Barut, önemli olan herkesin savunma hakkını kullanmasıdır. Ancak savunmalar yapılırken yetmiş sekiz canımızı kaybettiğimiz bu faciada ailelerin acılarına karşı da hassasiyet gösterilmesi gereklidir. Aynı şey meslektaşlarım için de geçerlidir. Herkesin acısı taze. Bizim beklentimiz duruşmaların bir an önce tamamlanması ve herkesin hak ettiği cezayı almasıdır. William Watson'ın da dediği gibi bırakın adalet yerini bulsun, isterse kıyamet kopsun. Bugün duruşma bitmeyecek. İkinci gün muhtemelen öğleden sonra akşamüstü tamamlanacak. Beklendiği üzere esas savunmaların alınmasıyla birlikte mahkemenin sanık müdafilerine bir iki haftalık süre vermesi öngörülüyor dedi.
Tabii biz burada herkesin savunma hakkı çerçevesinde bakmak lazım. Ee, herkes e, önemli olan adil yargılanma ilkesi çerçevesinde savunmaların sonuna kadar vermeleri. Tabii bu savunmaları verirken de önemli olan bir hassasiyet burada yetmiş sekiz tane e, canımızın gitmesi, yetmiş sekiz kişinin ailene karşı, içeride bulunan kişilere karşı e, sanıkların da belli bir hassasiyet çerçevesinde olması lazım. Aynı şey hem benim meslektaşlarım için de geçerli. E, savunmalarını yaparken de e, buna dikkat edilmesi e, büyük bir elzem. Herkesin acısı daha taze.
Burada kimin ne olduğuna, kimin nasıl şekilde savunma yaptığına, kimin hangi mevkisine bakmaksızın biz bir an önce duruşmanın da bitmesine, herkesin hak ettiği ceza, hak edenlerin de hak ettiği cezayı almasını söyle, temenni ediyoruz. Ee, William Watson'ın da bir sözü var. Bırakın adalet yerini bulsun, isterse kıyamet kopsun. Bir şekilde adalet burada yerini bulacağına inancımız tamdır. Bugün duruşma bitmeyecek. Bugün ikinci celsenin ikinci duruşması, ikinci günü e, muhtemelen öğleden sonra akşamüstü biter diye düşünüyoruz. Ama belirttiğimiz gibi son esaslı ilişkin savunmanın alınması bundan sonra tahminimce bir iki haftalık bir süre verilecek sanık müdafilerine. Bu bir iki haftalık süre sonunda bütün herkes esas ilişkin savunmaları hazırlayacak. Bir sonraki celse son bulacağına inanıyorum. Kararın çıkacağına inanıyorum.